Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosunda bir challenge ile başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, challenge'ımızın konusu her gün farklı bir silah ile win alma. Bugün arkadaşlar ilk silah olan klasikle başlayacağız ve yarın ve diğer günlerde de Shorty, Frenzy, Ghost diye tüm silahları bitireceğiz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan maçımıza girelim. Klasik en oynayamadığım silahtır bu arada arkadaşlar.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Gözlerini kapat.
Dikkat!
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Şu bombayı bir kuralım. Ben side up giriyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba! Yardım edin.
Gelsenize <laughs> amına koduklarım, nereye gidiyorsunuz?
Bizi kolay lokma sandılar. Heh, yine gümlediler.
Alışkanlık olmuş hep şerif almak. Hiçbir şey almadan oyun oynamak çok zor. Hızlanayım şuradan böyle çek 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 yürüyeyim.
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya bunlar yok. Biraz korktuğum için arkadaşlar aim'im kaydı. Fark etmişsinizdir zaten.
Bomba! Ben kaçar.
Tohane X de orada.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Çok korktum.
Ne görecekler?
Kuvvet işareti burada.
Bomba!
Ultim hazır.
Çanta yolda.
Ananı
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Ananı sikeyim, neredesin lan? yetmiş sekiz, what is this?
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
This is a pencil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nokta nokta yazdım, mal gibi adam öldü de.
Katliam görmediysen işte böyle.
O dedi ki don't my nokta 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 no don't me. He was lucky dedi. Ay yine şerif aldım. Çok şanslı yani dedi.
Hızlı hızlı.
Ben de yes I see I see anladım anladım okay bro dedim. Yeah apparently dedi. Ne demek apparently? Şey adults. Adulty. Adults.
Hadi hadi hadi.
Adults. Adults. Yetişkin. Mesut Su Suriye'den öğrendiklerimiz.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Duman atıyorum.
Şok ver. Şok ver. Ben kaçar.
Kuvvet işareti.
Kestirmeden.
Allah. Mal mısın ne bu?
Çanta yolda.
Biz de gelelim bari.
Çanta yolda.
Smoke'un içine girelim şöyle bir. Smoke ne zaman bitiyor?
Yerinde.
Hani neden neden
Gözlerini kapatalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah, ben nasıl öldüm lan? Oğlum var mısın? Hadi yiyorsa onu tutun bakayım. Hadi lan bitme lan. Molly. Bitme. Bir on saniye.
Beşli bela.
on saniye dedim, Allah çarpsın on saniye duraydı keşke.
Hızlı hızlı.
İzle ve öğren.
<laughs> Elime düştü.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Duman indi.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Atamadım ultiyi, atamadım.
Alın size.
Omen'ı izleyeceğim.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hayır, o gerizekalı. Ben vururdum mesela onu.
Teçhizat lazım.
Verseydin adamı.
Dolduruyorum. Teşekkür ederim.
Birlikte.
Ne vereyim ya?
Orada. Bomba. Çanta yolda. Çanta yolda. Tut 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 tut. Git başımdan. Çok yavaşsın.
Allah, kill aldım lan.
Sıradaki.
Benim bombamı veren mal acaba kimdi ya? Ona bakmak istiyorum. Ben kill'in eli belasını çaldım ya.
Duman indi.
Niye ısrarla B B B yapıyoruz?
Kuvvet işareti burada.
Anam. Jett'le beraber reload yapıyoruz karşılıklı.
Kuvvet işareti burada.
Yok edemezsiniz.
Omen orada. Here.
Bir düşman kaldı.
Good job Omen. You so good. altı kill ne ya, rezalet.
Şurada.
Çözdük ya.
Dolduruyorum.
Çözemedim ama. Omen abi ısrarla fazladan kredim var diyorum.
Bomba!
Hadi gel bakayım oraya yiyorsa.
B'de birden fazla düşman.
Ne görecekler ki?
Ne?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Orada.
Kuvvet işareti kurdum.
Oradan Q Q ile Heaven'a girsene.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
Buradan Heaven'a mı gireyim?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hiç ben klasikle oynayamıyorum. Ghost olsa çatır çutur çal. Ben onu öldürürdüm.
Yukarı, yukarıda dur. Altına da düşebilirsin.
Duman atıyorum.
Çanta yolda. Dikkat! Çanta yolda. Alın size.
Ananı ya. Bok gibi gidiyor arkadaşlar.
Eğlenmeye hazır mıyız? Yerde.
Ananı ya. Lan Vandal ne?
Çekilin yolumdan. Bomba! Rengarenk.
Free kill.
Şey ölme.
Bir düşman kaldı.
He, ultiyi ölmedi gitti, benim bombamı öldü mal.
Beşte beş.
Çarkı felek çarkı çevireceksin, rastgele gelen bir silahla oynayacaksın, ne güzel.
Ağlama hadi oyna.
Bomba! Çanta yolda.
I'm scared.
Bomba dostum yolda.
Komik mi? Of.
Bu taraftan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
Anasını onu da atamadım.
Spike yerleştirildi.
altmış rezervir. Altıma sıçtım ya. Of, çok korkunçtu ya.
Orada küfür mü ediyor? Ne diyor belli değil.
Çok korkunç.
Güzel güzel eğlenceli. Yo, o, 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 diyor.
Çanta yolda.
Ya bu ne ya? Terledim.
Hadi bakalım hadi. Eli kaybettim şeyden.
Çanta yolda.
Ananı sikeyim, bu ne?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Help! Help!
Yardım edin.
Calm down.
Neyse.
Calm down, calm down. Calm down. Relax ol dedi bana. Here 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 here. I see I see I see. Ne yapıyorum lan, adamı ölümünü oynuyor.
Artık.
Lan oğlum ben alacak.
Hızlı bittiği için şükret.
Onu da tarayamadım. Burada da iki mermi var. Hiçbir şeyle tarayamıyorum.
Bombaları
Pasların kum çengel. Kardeşim yanımda Panther. Ya o dönecek.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
O nasıl oldu ya? Elime nasıl bombayı aldım? <laughs> Öldüğü gibi elime bomba geldi. Çok garipti.
Bomba!
Çok garipti. Mermi de bitmedi ki.
Ben reload dedim.
Lan Q Q piu. Şimdi pozisyon ayarlamalıyım.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir tık yapamadım ama.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Ulan hangisine sıkayım, önümde beş kişi var, dört kişi var. Ne yapayım ben kardeşim ya? Lan Q Q piu.
Bomba!
Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Bomba dostum yolda.
Bak işte.
A'da düşman.
<laughs>
Alın size. Yanlış. Çanta yolda.
Girdi onlar.
Çanta yolda.
Ananı.
Dolduruyorum. Dikkat dikkat.
Teşekkür ederim.
Sabah.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ah, ultiyi burada bir yerde açtı, tamam mı?
Orada.
Bomba! Rengarenk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh. Oh my godness. <laughs> Sen, sana bir sihirbazlık yapayım mı?
Duman indi.
Ne görecekler ki?
Şaka yapıyorum. It's joke. Joke.
Çanta yolda.
A'da düşman görüldü. Ne görecek?
Ne koydum, gel lan.
Bir kurşun bile gitti.
<laughs> Bıçak attım kaçtı. <laughs>
Bomba!
Ay. Raze. <laughs> Çok iyiydi ya. Şimdi bir de ulti geliyor ya oraya. Bıçakladım, ultinin içinden kaçtım, çok güzel.
Bomba!
Amacımız neydi zaten? Mal raze önüme çıktı. Ya yine öleceksiniz bıçağıma. <laughs>
iPhone.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı. Ee, ya.
Kuvvet
Çanta yolda.
Ölümüne gidiyorum ben de. Ulti multi hiçbir şey açmıyorum. Silah almıyorum. Bıçakla koşuyorum ben.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nasıl ölmezsin lan? yüz kırk yedi ne?
Spike B'de
Duman atıyorum.
Oğlum ben de şimdi söyledim.
Bomba!
Hiç beklemediğiniz bir giriş yapayım mı lan?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum sikim sen neredesin? Üstünden geçtim adamın. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Alın size. Ters oldu. Dikkat!
Kaybetmeyin bu oyunu valla.
Ne görecekler?
Valla size de uçarım ha. Ne yapıyorsun? <laughs> Vay.
Şurada. İşaretimle.
Ama adam içeride zaten.
Şurada.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Good job. Good job.
Savunucular kazandı.
Şöyle demli bir çayı.
Burada dur geçme.
on yedi kill de bir şeydir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, serimizin ilk bölümünü klasik silah ile on yedi kill alarak tamamlamış bulunuyoruz. Ben serinin devam eden bölümlerinde sırayla, yani Shorty, Frenzy, Ghost şeklinde devam edeceğim. Fakat siz oynamamı istediğiniz silahlar olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de o silahlarla oynayabilirim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. I'm scared.